Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 oynayacağız. Ben bu oyunu ilk kez oynamıyorum. Daha önce de kuzenimle oynuyordum. Ama ta o zamanlar 2017-18 filandı. Ve bu kadar arabalarım yoktu. Bu arabayı sonradan aldım. Size hiç göstermiyordum Car Parking'i. Yok, Car Simulator arkadaşlar, özür dilerim. Ben bir benzinciye gidip biraz benzin alacağım arkadaşlar. Çünkü benzinim bitmiş. Ya arkadaşlar sormayın. Geçen beni bir polis yakaladı. Paramı sıfıra indirdiler. Şurada görüyorsunuz. Ama araba kartlarım var. Onlar duruyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar polis var. Polis var. Bir saniye arkadaşlar. Ben polisi gıcık edeceğim. Ben polisi gıcık edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bence basıp gidelim. Polis beni radarında görmesin. Benzinci nerede ki arkadaşlar? Ha, ben hatırladım benzinci. Şuradaydı arkadaşlar. Şuradan gidiyorduk. Şurada benzinci vardı. Hatırlıyorum. Hop. Hayır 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 arkadaşlar. Az kala batıyordum ya. Ha, şurada benzinci var. Şimdi şöyle gelecektik arkadaşlar. Şöyle bir pompalı bir şey vardı. Ha evet. Şimdi kapıyı açalım. Kapıyı da kapatalım arkadaşlar. Aa arkadaşlar yeni elektrik şeyi gelmiş. Aa bu elektrikli arabalarda oluyor galiba. Şöyle arkadaşlar alalım. İlk önce benzin deposunu açalım. Şuradaydı. Açtık. Şimdi biraz benzin olsun. Arkadaşlar iyi mi? Bu polisler benim paramı almıştı ya. Bu polisler benim paramı almıştı arkadaşlar ya. Arkadaşlar biraz görev yapalım.
Şöyle şunu da kapanır zaten. Bunlar bana benzin vermedikleri için pompalarını kıracağım arkadaşlar. Heh, çok güzel pompalarını da kırdım. Arkadaşlar şura benim garajımdı. Bakın hala duruyor. Bura benim garajım. Araba falan çıkar mı acaba? Yok, araba çıkmadı. Bir ara benim orada Civic arabam vardı arkadaşlar. Tabii sonra onu kaldırdım, sattım mı ne yaptım bilmiyorum. Şöyle biraz müzik açalım diyeceğim de arkadaşlar çok ses oluyor müzik açınca. İnşallah polis falan yoktur, amin. Arkadaşlar ben arabamı şuradan almıştım. Şöyle bir yer var. Kapıları açalım. Şuradan almıştım arkadaşlar. Buradan. Ha, şu araba arkadaşlar bu. Bu arabaydı benim arabam. Bir son bir arabam vardı. Arabam. Bu neymiş? Bu yeni gelmiş. Sahil devriyesini tamamladığımızda veriliyormuş. O da güzelmiş ya. Arkadaşlar pompa hala burada kaldı. Ben şu pompayı atayım da gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar yolculuğa başlayalım. Ben hatta üstte ekmek bagajı bile almıştım. Ekmek koymak için. Ekmek bagajı arkadaşlar. Böyle basalım. Arkadaşlar ben önceden arabayı hızlandırdığım için böyle gidiyor. Şurada bir görev vardı arkadaşlar. Ben burada bir polis arabası görmüştüm. Ana! Arkadaşlar burada polis arabası var. Arkadaşlar polis arabası var. Şok oldum. Şok oldum. Bu ne arkadaşlar? Kimin arabası bu? Oy. Arkadaşlar benim mi oldu acaba? Terk edilmiş.
Arabayı mafyaya vereceğim. Ya arkadaşlar benim arabam... Ben bu arabayı mafyaya vereceğim arkadaşlar. Mafya nerede arkadaşlar? Ben bu arabayı süremiyorum. Mafya nerede haberim yok bile. Şurada mafya var. Mafyaya arabayı vereceğim de suya mı gireceğiz anlamadım. Arkadaşlar suya mı gireceğiz? Suya gireceğiz galiba mafya görevi için. Arkadaşlar mafya görevi için suya girecektik galiba. Ama öyle bir şey oldu. Ne oldu şimdi benim haberim yok. Yine bir görev. Arkadaşlar ben orayı bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım. Şoke oldum. Ama o polis arabası neydi onu ben hala çözemedim arkadaşlar. Polis arabasının ne olduğunu bilenler yoruma yazsın, nasıl olacağını yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar o araba filan kazandırıyordu. Ben onu biliyorum. O bir tane araba kazandırıyordu. Ben biliyorum da unuttum. Neyse arkadaşlar ben biraz para kastım. Arkadaşlar ne alalım? Yorumlara yazın ne alacağımızı. Aa garaj. Satın alalım mı? Yok alamıyoruz. Arkadaşlar bir dahaki bölümümüzde ben şu şeye gelip o polis arabasını bulacağım arkadaşlar. Size söz o polis arabasını bulacağım. Arkadaşlar burası neresi? Burayı da ben yeni gördüm. Bura nere? Acaba bura nere arkadaşlar? Bir saniye arkadaşlar şurada bir duralım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz şuradan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bir anda kesmek zorunda kaldım çünkü bizim işimiz var. Haydi görüşürüz.